Merhabalar, bugün sizlerle beraber BS yani Brawl Stars oynuyoruz. Şimdi oyuna giriyorum. Ama çok kupayım. Çok kupamı ayrı olmanın sebebi şu, çok oynuyorum oyunu. Yani 2 senedir oynuyorum. 3 sene olmuştur. Bekleyin, 4 sene. Galiba 4 sene. Oyuna girdik. Burada kulübümde son klan, isteyen gelebilir. Bu benim kulübümdeydi. Katıldım işte. Ne bileyim. Hatta bekleyin. Size şimdi bir kulüp açayım. Türkiye çıktı. T'ye T'ye. Nerede? Nerede Türkiye? Yükselmiş. Zaten abi. Tamam. Dozet. Adı A arkadaşlar. Arkadaşlar. Bakayım dur, ne yazıyorum ben? B belki lan oğlum. Yanlış yazdık arkadaşlar. Değil mi? Belki zor. Belki imkansız. Ama biz deniyoruz. T'ye çıkmaya çalışacağız. Küfür yasak. Kıdeme üye hediyemizdir diye hediyemizdir. Muhammed T.
Bakalım sığdı mı? Sığdı be. Gereken kupa şu an 0 kupa arkadaşlar. Sonra biraz daha çok yaparız. Kulüp oluşturduk. Kulübe gelebilirsiniz. Ben hala ki başkanım, bilirsiniz zaten. Bay bay. Şimdi oyuna girelim. Ama ben daha taş çekemiyorum arkadaşlar. Bak. Bekleyin. Bak bunu ağrıyor. O yüzden abone olun. Link atın. Öyle yapın. Burada size bir detay. Şimdi daha yeni öğrendim. Mesela Nita'da bir rozetlere baktık. Geniş yani muamma değil mi? Ama cini bayağı bir şey olduğu için geldiğinde kastığı için ve problem bir haftadır oyuna girememiştik. Ve Cini'ninkini açıyoruz. Bitişik. Bitişik. Gel inşallah Supercell bunu düzeltir bence. Düzeltir inşallah. Burada ben tek bir kez taş çektim. O da Surge'ün sezonu. Bakın Surge şaşkın. Cin'e bakıyor. Şimdi hangi karakteri seçelim? Arkadaş benim de arkadaşlarım var. Mesela o yüzden şu karakterleri ondan kasmıyorum. Diğer karakterlerin bayağı bir yüksekler. Hele Bibi en sevdiğim karakter. Nedenini bilmiyorum. O yüzden de adım hala ki zaten. Haritaya bir bakayım. Tamam. İlk oyunumuza giriyoruz sizlerle birlikte. Girdik vallahi. Ya neymiş kardeş? Tamam tamam, şaka şaka. Lan hayır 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 hayır. Lan korkudan ne yaptım ya?
Lüpüt.
Bu. Arkadaşlar burada benim kardeşim de var. Arada o da bir benimle video çekebilir. Yani bu kim diye söylemeyeyim ya. Şimdi bing bing. Arkadaşlar burada ben iki kere zıplayabiliyorum da üç kere zıplayamıyorum. Ama bir kez zıpladım. Üç kez falan zıplamıştım. Ama zor suçlanıyor gerçek. İlk golümüze de gittik. <laughs> Gol yedim yani. Arkadaşlar her gün sizin için bir video atmaya çalışacağım. Bing. Ve gol.
Bu turdan sonra Maker'den çıkacağım. Dynamike. Pink ve Denen'in üzerinde. Ha, burada oyunu bilmeyenler için bir anlatayım bari. Brawl Stars 2017'den beri kuruldu Supercell tarafında. Zaten Clash Royale hepiniz bilirsiniz. Onu yapan kişi yani Supercell bu oyun Brawl Stars'ı da yapmıştı. Ama kaybettik. <laughs> Gol değil mi? Al işte. Ay, niye ben kaybediyorum? Ben niye kaybediyorum? Ben niye? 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 Ay pardon arkadaşlar, pardon pardon. Lan oyun oldu. Anam oyun oldu lan. Lan oyun oldu. Bekleyin arkadaşlar. Ne oluyor? Lan oyundan çıktık. Oyun ne oldu be? Komik girdi acaba? İptal. Şimdi sizler için nereye girerim? Arkadaş birbirine girmeye korkuyorum. Mesela 23.000 kupayı bu kupa zor geldik. Bu 25 23 aslında bu 20 23.500 kupaydım da sezon bittiği için düştüm. Sezon kaç gün var? Hayır. Hayır. Şaşkınım şu an. Şaşkınım. Ha burada arkadaşlar size şunu diyorsunuz. Nus şu bu oyunda Brawl Stars'ın hilelisi. Her şey var. Ma saç. Bunu arkadaş, benim bir tane arkadaşım var dışarıdan. Ondan hepimiz yükledik. Bundan da bunu yüklemesini ben şimdi paylaşırım. Bu oyunu ilk önce bir oyunu göstereyim de ben bu video bayağı bir like gelirse oyunu göstereceğim. <laughs> Salla salla deniz dolu salla. Bakın bu konular laf. Bu Bull. Bu Colette. Bu Dad. Bu Spike. Oyunun ilk efsane karakteri Spike. Bu Daryl. Bak şurada da bir karakter var. Bu kayıp. Ay bunu ben şey... Bu, he, evet. Bu kim? Bu da Samurai Love. Arkalarında hiç kimse yok. Şu uzay aracı görüyorsunuz şu iki tarafta. Şaşkın herkes.
O hissin sebebi bilmiyorum. Sağlığımız kaç? Sağlığımız 17 arkadaşlar. Galiba oyun açılmayacak. Evet arkadaşlar, oyun açılmıyor. Açılmıyor. Niye açmıyorsun? Neyse size bir yüklemesini göstereceğim. Bu oyun arkadaşlar farklı yükleniyor. Adı Nulls Brawl Arpa arkadaşlar. Şurada göstermiyor da Arpa yazıyor o da. Şimdi yüklemesini göstereceğim ve video bitireceğim. Nerede abi? Nerede lan? Lan Google nerede? Ha bu da bir şey yok. Arkadaşlar buradan Nulls bak direkt çıktı zaten. Söylememize bak. Bunu yazıyorsunuz arkadaşlar. Sonra buraya basıyorsunuz. Evet, bu basıyorsunuz. Burada sizi bir yere atacak. Evet, oyun indir.
Bu işi niye açık bırakıyorsunuz?
Arkadaşlar kusura bakmayın, annemin sesi çıktı burada. Evet, buraya giriyorsunuz. Gittiğinizde şu ikiye basıyorsunuz. İkiye bakın. Şaşırmıyorum. Buraya basmayın sakın. Buraya basıyorsunuz. Ve ondan sonra şuraya basıyorsunuz, yükleniyor zaten. Ben de yüklü zaten. Ama ben bu oyunu böyle yükledim. Zor yükledim. Dosyalardan bir saat gelecek. Bize indir zaten. Ve bugünkü videomuza görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.